Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber ve Nuspro'la Griff'le Buzz geldi.
De başlıktan anlayacağınız gibi Spro'la
Yeni güncelleme ve karakterlere yeni kostümler geldi.
Griff'le Buzz geldi. Bakın
Bakın şöyle.
şöyle bir sürü kostüm geldi.
Uide Shelly, Amerika Shelly, Boca Junior Shelly,
Ondan sonra El Primo'ya Colt'a,
El Primo'ya, Colt'a ve El Primo'ya da geldi. Bakın.
Mike'a.
Aynen Colt, El Primo bir de Mike. Bakın. Şöyle gördüğünüz gibi.
Mike'a zaten futbolcu şeyleri getiriyorlar habire.
Aynen.
PSG Mike.
El Primo da şöyle. Gördüğünüz gibi. Önce şöyle Griff var. Bunun aksesuarı vardı ama aksesuar nedense bende gözükmüyor.
Ben
Enver'de gözüküyor.
Buzz aldım.
Bug da var. Bug şöyle. Sonra bunu kutulardan çıkarabilirsiniz. Bazı 30. kademeden sonra çıkarabilirsiniz ama isterseniz direkt buna tıklayıp karakterleri buna tıklayıp daha aksesuarları alabilirsiniz. Neyse ben Griff alayım.
Ben de Buzz aldım.
Arkadaşlar biz de hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben Buzz aldım. Ben Griff aldı. Hatta kupa hırsızları oynayacağız. Kupa hırsızları da geldi.
Evet kupaları.
Olarak.
Evet. Bu güncellemeyi biz daha bu sabah yani öğrendik.
Güncelleme gelince hemen size gösteriyorum.
Güncellemeyi 1 Temmuz sabahı.
Siz belki 2 Temmuz'da ya da 1 Temmuz'da izleyebilirsiniz.
Başka bir zaman izliyorsunuzdur diye de söyledim. Ha, güncellemenin gelmesine sevindim açıkçası. Çünkü ne zamandır bu güncellemeyi bekliyordum.
Çekil.
Aga, lan ben Griff'i bas sandım. Ya aga ya.
Arkadaşlar güncelleme gelir gelmez size göstermek istedim.
Arkadaşlar ben şunu hiç denemedim. Bir denemek istiyorum. Şunları bir denemek istiyorum. Aynen. Ben bunu çok sıkıldım. İnternet biraz kasıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar güncelleme gelir gelmez size bu karakterleri tanıtmaya çalışacağız.
Evet.
Yeri 30 yeni kostüm ve 2 karakter.
Evet.
Ve 3 yeni oyun modu.
Evet.
Ah internet.
Yeni kostümleri de almış adam.
Poco'ya yeni kostüm gelmiş.
Evet, Rockstar Poco, ondan sonra
Şey Leona'da. Ha ben o kostümleri unutmuşum. Onlar çok iyi.
Coco Rosa geldi.
Coco Rosa'yı ben çok seviyorum. Arkadaşlar internet.
Bazı internet.
Neyse. Elisa alalım bu el internetlik.
Şimdi ben Coco Rosa alacağım. Çok seviyorum.
Hayır ben Coco Rosa'yı.
Ne olur.
Yok ben Coco Rosa'yı çok seviyorum. Hatta sen Coco Rosa alabilirsin. Ben.
Aa.
Mortis sahilde alacağım.
Bir sürü yeni kostüm geldi. Bu arada Buzz karakteri böyle El Primo ile Rosa karışımı bir şey bence. Herkes de buz almış. Ya da Griff almış. Bir Mortis almış. Kalkanımı açtı, kalkanımı açtı.
Oğlum Jackie'nin de yeni kostümü var adam.
Öldürmesin, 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 öldürmesin.
Of o da iki adamı birden kestim.
Ben kesemedim.
Hem de aksesuarımla.
Ben birini kestim ama diğerini kesemedim.
Aga. Emir helal. Biraz zor. Neyse. Ben Mortis sahildeyi çok sevmedim açıkçası.
Çok sade bir kostüm. O kadar o kadar yaptığı hareketler falan.
Aynen. Sade.
Ama Coco Rosa çok iyi. Abi Coco Rosa Rosa'ya zaten uzun zaman kostümü yoktu. Bu çok iyi oldu.
Aha Crow'da bir şey değişmiş. Bak. Crow'a. Crow'a gir bak. Ben Coco Ros'u seçmek istiyorum. Aa, Coco Ros'u arkadaşlar çok iyi.
Crow olmuş.
Evet. O Mortis'te de var. Aa çok iyi ya. Hadi Enver teşekkürler. Ay teşekkürler ne dedim. Hazır demez. Hazır demem gerekiyordu. Yerine teşekkürler dedim.
Arkadaşlar bunun da güncelleme, bunun da nasıl indirilir gelecek.
Arkadaşlar aynen güncel.
Biz hemen söyleyelim. Eski sürümü indiriyorsunuz. Ondan sonra eski sürümde iyi haber, Brawl Stars'ın yeni bir sürümü var diyor. Ondan sonra da işte o güncelleye tıklıyorsunuz. Ondan sonra Learn More çıkıyor yine. Geçen güncellemelerdeki gibi Learn More çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ve en altta download diyorsunuz. Ve yükleniyor zaten, açılınca oynarsınız.
Nerede lan bu? Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Lan boşuna astım.
Ya. Abi internet çok kötü ya.
İnternet düzeltmek lazım. Kaç kaç. İnternet.
Ben şey alacağım ya. Şöyle bunu alacağım. Arkadaşlarım benim bağlantısı koptu. Arkadaşlar biz hemen gelelim. Arkadaşlar falan
Ben de neyi seçeceğim?
ben bir şey yok. Leon. Leon'a bir hatta Leon'a bakacaktım ben, kostümüne bakacaktım.
Abi yeni aksesuar geldi.
Tam bakacaktım da oyun tıklamadı.
Leon'a yeni aksesuar geldi. Onu kullanamıyorum ama. Leon'a yeni aksesuar gelmişti ama yok. Oyna bugünkü şeyleri.
Ömer bak.
Aa, burgerlar.
Ama ben önce ultrason, ay pardon. Jack'in kostümünü unuttum. Yani Jet ski Jack'i. Hemen sen onun sesini kıs en iyisi. Oh! Ömer ne yaptın?
Alkışlar.
Arkadaşlar bu arada 55 abone olduk. Gerçekten hepinize teşekkürler.
Evet, 60 aboneye doğru gidiyoruz.
Evet, 60 abone hayalimiz.
Herkes abone olursa çok sevinirim.
Yakında oluruz 60 abone. Aga hemen
İnternet kaldı bende.
<clears throat> Aga. Aga gel hadi. Oğlum ben seni görmüyorum kesinlikle. Ben seni görmedim abi. Aa, Stu'ya da yeni kostüm geldi arkadaşlar bu arada.
Aynen.
Şey. Aa, aa, aa. Gel Stu. Gel aga. Gel, gel, gel.
Bence bana bulaş.
Oha, ikisini birden kestim.
Helal. Bence bana bulaşmayın. Aa aga. Enver koru.
Ultisi çok güçlü Griff'in.
Griff ultisinde ne yapıyor hiç görmedim.
Böyle para fırlatıyor.
Enver bir git.
1200 atar falan mı?
Aga sal. Ya. Salmadılar. Neyse. Ben bunu seçiyorum.
Stu.
Korkunç suçu. Bir şey diyeceğim. Bir sürü kostüm gelmişti.
Arkadaşlar ben Buzz'la Griff'i çok beğendim.
Aynen. Pis bok. Başka ne kostümler var?
Griff çok güçlü. Griff çok güçlü, yakından böyle çok seri vuruyor.
Aa, Surge çıkar. Bunu çok istiyorum. Bunun atışları mükemmel. Surge çıkarlar.
Aynen. Biraz Grizzly'ni fırlatıyor galiba. Bir şey fırlatıyor.
Çok iyi şey. Çok iyi ama.
Grizzly fırlatıyor.
Ben çok seviyorum yani. Griff var.
Allah bismillah, Allah bismillah, Allah bismillah, Allah.
Geldim ben. <laughs>
Gelme.
Ah, ah, ah. Abi sal. Tamam.
Buzz aksesuarla yanına uçabilir.
Oh aga. Helal.
Öldü öldü.
Ben şu Mr.
Hadi hadi hadi.
P çok sorun. Neyse.
Hadi hadi.
Ah.
Max yeni kostümünü almış ama biz kazandık.
Yes. Bende.
Yani ya ben de tam onu seçeceğim.
Ben Max'in yeni kostümünü ya. Oğlum çok iyi ya. Onu hiç hatırlamıyorum ben. Hermes Max. Hermes Max. Başka kostüm var mı? Squeaky kostüm gelmiyor mu ya?
Bak gelmiş, geldi galiba.
Yok.
Gelmemiş.
Bildiğimiz kostümleri seçmeyeceğim. Yok mu şöyle düzgün bir kostüm ya? Aa, adam
Emre bir şey diyeceğim.
Hı.
Bak Stu'nun eski kostümlerinde Stu göğsünü biraz kaldırıyor şöyle. Ama bu kostümünde kaldırmıyor bak.
Yok.
Bak bak bak. Buna bak. Bir de buna bak.
Neyse. Boşver, tamam. Arkadaşlar bu da size bir güzel.
Hadi bakalım. Oğlum internet.
O burgerlo patates fırlatıyor.
Başka ne fırlatacak?
Ultisini merak ettim. Hamburger mi atıyor ultisini?
Ben biliyorum.
Ben ultisini hiç hatırlamıyorum. Ha, herkes yeni şeyleri seçmiş. Orada yok. Evet Leon'cum, biz de seni görmedik. Evet. Oo, ultisiymiş.
Biliyordum. Ne atlayacak sana doğru. Aa, kaçmaya çalışıyor. Ama sen öldün abicim. Aa.
Aga sen öldün oğlum. Aga.
Leon, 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 Leon,
Aga kanka kanka kanka. Tamam ya. Sorun yok. Ömer dikkat. Dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ha! Hayır. Ömer bu seni alır. Aha AFK. Adam AFK. Çok. Ömer alma, beni bekle. Beni bekle. Tamam. Aga bana da geldi be 6 yük. Beleş. O iki yüklüler ya. Biri de büyük. Aga ben ikisini alırım bunların aslında ama. İnternet. Aa, internet yapma. İnternet.
Öldük.
Öldük. Ya aga ya. Arkadaşlar ben interneti düzelteyim. Arkadaşlar az önce küçük bir internet sorunu yaşadık. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Bir. Birinci olmuşuz.
Adam nasıl öldü?
Bilmiyorum, ben internet kasarken vurdum. Bir şey diyeceğim. Başka ne geldi yeni kostüm olarak?
Arkadaşlar başka ne geldi?
Ben vallahi hatırlamıyorum ki.
Bu kadar mı yani? Bu kadar az mı?
Ya onlar çok.
Ciddi misin?
Rockstar Poco'yu al istiyorsan.
Rockstar Poco'yu biliyorum da Poco biraz kötü. Neyse.
Biz burada yeni kostümleri.
Aga. İnternet yine arkadaşlar kötü. Arkadaşlar o zaman neyse biz videomuzu bitirelim.
Bu oyuna çok güzel kostümler filan öyle şeyler geldi. Griff, Buzz, bilmem nesinden o kadar çok şey geldi.
Evet.
Biz de hemen size bu Hileli Brawl Stars'ta göstermek için
Aynen.
yükledik, hemen indirdik sürümü.
O zaman arkadaşlar görüşürüz.
Size gösteriyoruz.
Bay bay, kendinize iyi bakın.
İyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.